Arkadaşlar herkese merhaba. Şöyle elimizde kümeye benzeyen fakat e, kombinasyon sorusu aslında. Çok sağlam bir soru var arkadaşlar. Bir öğrencim attı. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum buradan. Şimdi soruda şöyle demiş. A kümesi bir, iki, üç, dört kümesi veriliyor. dört elemanlı. X A'nın alt kümesi, Y de A'nın alt kümesi ve X kesişmeye boş kümeden farklı olacak şekilde kaç tane X Y kümesi yazılır diye sormuş. Şimdi burada X de Y de A'nın alt kümesi olduğu için şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu X kümesi olsun. Burası da Y kümesi olsun. Ve A kümesi de bunların her ikisini de kapsıyor. A kümesi. Şimdi burası boştan farklı olacak. Boştan farklıysa buraya en az bir tane de olsa bir eleman yazmam gerekir. Şimdi oraya hangi elemanın geleceğini bilmediğim için bir eleman olsun. A diyelim ona da. O zaman burayı en az bir tane de olsa iki tane de olabilir, üç tane de, dört tane de hepsini de yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar buraya da bir tane eleman, buraya da bir tane eleman ve X ile Y'nin dışına da başka bir eleman daha gelebilir. Yani X farkı Y, Y farkı X ve A sadece A, yani X farkı Y'nin dışına tümleyenine burada bir tane eleman gelebileceği için o zaman şöyle düşünelim. Ben şimdi bu A yerine ya biri ya iki ya üçü ya da dördü. Doğru mudur? dört farklı şekilde yazabilirim. O zaman burası dördün birlisi, bir eleman gelirse kesişimlerine dördün birlisi. Geriye şimdi sen bunlardan herhangi birini yazdığın için üç tane eleman kalacaktır. O zaman o üç elemanın sırasıyla iki, üç ve dört kaldığını düşünelim. iki, üç, dört. ikiyi kaç farklı yere yazabilirsin? üç. üçü kaç farklı yere yazabilirsin? O da üç. Hepsi istediğin yere yazılabilir. dördü kaç farklı yere yazabilirsin? O da üç geldi. O zaman dördün birlisi dört çarpı yirmi yediden burası yüz sekiz geldi arkadaşlar. Şimdi ben buraya A değil de iki tane eleman yazarsam, yani buraya iki farklı seçenek sunmam gerekir. Yani dördün ikilisi kısacası. Çünkü dört tane e, elemanımız var. Bunlardan herhangi ikisini yazdık. Geriye üç ile dört kaldığı için üç ile dört kaldığını düşünelim. Tabi bu illa bir iki yazıldı diye bir kural yok. İstersen bir üç yaz, bir dört yaz. E, geriye iki tane yazdığında geriye iki tane kalacak. Doğru mudur? Hangisinin kaldığı çok da önemli değil. O zaman üçü kaç farklı yere yazabiliyorum? üç. dördü kaç farklı yere yazabiliyorum? Yine üç. Burayı hallettiysek dördün ikilisi altı çarpı dokuzdan buradan da bir elli dört geldi. Şimdi A, B, C ekstra bir tane daha eklersek o zaman dördün üçlüsü, artık pratiğe dökelim. Geriye bir tane eleman kaldı, o da dört kalmış olsun. Onu da ben kaç farklı yere yazabilirim? üç. dört çarpı üçten buradan bir on iki daha geldi. Ve dördünü de dördünü de A'yı, B'yi, C'yi yani bir, iki, üç, dördün tamamını da buraya yazabilirim. O da dördün dörtlüsü. Zaten buralara herhangi bir eleman kalmıyor. Direkt bir yazalım. O da dördün dörtlüsü bir çarpı birden bir geldi arkadaşlar. Şimdi bunları gelin bir toplayalım.
sekiz, on, on dört, bir de buradan on beşin beşi elde var bir, beş, bir de burada altı, bir de burada yedi. biri de indirdik mi? Toplamda yüz yetmiş beş tane X Y kümesi yazılabiliyor arkadaşlar. Oldukça sağlam ve güzel bir soru. Gerçekten de hani sınavda çıkarsa rahat bir buçuk milyon kişiyi, hatta iki milyon kişiyi de eleyecek bir sorudur. Şimdi bak, soruyu bir analiz edelim birlikte. Sen burada X ve Y gördüğünde biraz afallar gibisin. Bunun yerine sana A kümesi, B kümesi derse, ki burada A varsa yani B ile C kümesi derse soru daha kolay çıkabilir. Yani düşünme yöntemini biraz daha farklı geliştirebilirsin. Yani B kümesi, C kümesi. Demek ki bu küme sorusuymuş. Doğru mu? B ve C kümesi. A kümesi de bunların evrenseli oluyor. O zaman buraya bir tane en az eleman gelecekse ya bir tane gelir, ya iki tane eleman, ya üç tane ya da dört tane. Geriye kalanları da şu B fark C, C fark B ve e, B birleşim C'nin tümlüğünü, yani dışına evrensele yazabilirsin. E, kaç farklı yerin var? üç. O zaman geriye kalan elemanları kaç farklı yere yazabilirsin diye sorgu sorduğumda o da zaten permütasyona giriyor. Yani şöyle düşün. Sen üç basamaklı bir sayı yazacaksan geriye üç ile dört kaldıysa üçü kaç farklı yere yazabilirsin? üç. Doğru mu? Yani bu üç için. O zaman bunu da üç farklı yere yazabilirsin gibi düşüneceksin. Oradan da permütasyon yaptın mı olayı zaten bitiriyorsun. Evet gençler, bu tarz sorulara dikkat edelim. Oldukça sağlam soru demiştik zaten. Eğer soruyu beğendiyseniz lütfen bir beğen tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.